Ne o elindeki?
Madam, bunu mu soruyorsunuz?
Evet.
Bu demir hindi şerbeti. Birkaç damla damlatıyorum ki yemeklere lezzet versin.
Ver bakayım şunu.
Vermeyeyim.
Ver şunu. Şerbet. Sen kimi kandırıyorsun? Yoksa prensesi mi zehirleyeceksin?
Zehir? Yok, yok zehir yok. Vallahi da billahi da zehir değil. Sadece o...
Sadece ne? Madem anlatmıyorsun, ben de bunu padişaha götürürüm.
Madam! Dur! Dur, tamam. Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım, tamam. Söz.
Anlat.
Gel.
Anlat. Bana anlattıklarını prensese de anlat.
Ne oluyor madam?
Yemeklerinize ilaç koyuyordu.
Ne ilacı?
Hamile kalmanıza mani olmak için. Affedin beni. Tutuşturdular elime, yapmaya mecbur kaldım. Hünkârımız duymasın ne olur, yoksa kellem gider.
Kim? Kim verdi sana bu emri? Ayşe Sultan mı? Kösem Sultan mı? Kösem Sultan vermiş.
Sultanım, o kadın Atike Sultan'ı ziyarete gelmiş.
O kadar laf yedi. Hala bulduğu ilk fırsatta geliyor. Mahsus yapıyor tabii. Görür o.
Sultanım, hünkârımız bilhassa ikaz etti. Vallahi sonu fena olacak.
Ayşe Sultan.
Böyle umursamaz hallerine beni kandıramazsın. Sonra hakikatler zoruna gidiyor. Gidip beni hünkârımıza şikayet ediyorsun.
Nedir senin hakikat dediğin?
Sultan Murat'la evleneceğim. Benden başka kadın olmayacak demişsin.
Doğru. Sultan Murat'la evleneceğimi söyledim. Ve benden başka hiçbir kadının olmayacağını da. Sen de artık çocuklarına sarılır uyursun. Sakın bir daha böyle bir şeye cüret etme.
Ne oluyor orada?
Validem, söylediklerini bir duysaydınız. Bir de edepsizce üzerime saldırdı.
Sen daireme çık, orada beni bekle.
Validem.
Çabuk! Sen kim oluyorsun da bir şehzade anasına el kaldırıyorsun? Bunun hiçbir izahatı yok. Sadece bana değil, hünkâroğluma da hesap verirsin.
Bağışlayın ama benim yolumu kesip bana vurmaya kalkan o.
Kafi. Artık seni dinleyecek vaktim yok.
Dinleyeceksiniz sultanım. Aksi takdirde Sultan Murat yaptıklarınızı öğrenir.
Neyi öğrenecekmiş?
Ben hamile kalmayayım diye yemeklerime ilaç koydurttuğunuzu biliyorum. Ben size ne yaptım sultanım? Niye istemiyorsunuz beni? Neden yapıyorsunuz bunu?
Yaptığın hainlikten sonra bir de soruyor musun hala?
Ben sizin düşmanınız değilim. Ben size karşı asla bir saygısızlık etmedim, etmem de. Ben yalnızca, yalnızca sizin oğlunuzu seviyorum. Bu yüzden buradayım. Başka hiçbir maksadım yok.
Sen benim oğlum için sadece bir gönül eğlencesisin, o kadar. Haremdeki herhangi bir cariyeden daha fazla hükmün yok. Olamaz. Acemi cariyeler gibi hatunun önünü kesmek ne demek? Bir de vurmaya kalkmışsın.
Hünkârımızla evleneceğini söyledi validem. Benden başka kimseyle olamaz demiş.
Sen de inandın mı?
Saraydaki hatunlardan biri haber verdi. Kendisi de inkar etmiyor zaten. Hünkârımıza da söylemiş. Ona rağmen gece yanında kalmışlar. Ya kabul ederse? Yarın öbür gün hamile kalırsa ne olacak? Mecbur harem alacaksınız.
Öyle bir şey olmayacak. Hamile kalmayacak.
Nasıl?
Sen bu mevzulara karışma. Bak Ayşe, seni bir daha ikaz etmeyeceğim. Çık.
Çıkın dışarı. Yalnız bırakın bizi. Çıkın.
Prenses ne oldu? Nedir bu haliniz?
Bundan böyle çok daha dikkatli olmalıyız Nunu. Hiç kimseye güvenme. Buradan birileri saraya laf taşıyor.
Kime? Ne söylemişler?
Ayşe Sultan'a evlilik mevzusunu anlatmışlar. Çok hırslanmıştı, üstüme saldırdı. Kösem Sultan gördü bizi. Fakat haksız olmasına rağmen Ayşe Sultan'ı savundu. Ben de dayanamadım. Her şeyi bildiğimi söyledim.
Keşke bildiklerinizi söylemeseydiniz prenses. Karşınızda dünyayı yönetmiş bir sultan var. Eğer sizi düşman görürse neler yapar?
Zaten beni düşman olarak görüyor Nunu. Dinlemedi bile beni. Sultan Murad'ı sevdiğimi söyledim, oysa aşağıladı beni. Neden bu kadar karşı çıkıyor hiç anlamıyorum.
Sultan Murat'ın sizden vazgeçmeyeceğini biliyorlar prenses. Sizi ondan vazgeçirmek için uğraşıyorlar.
Kim ne derse desin vazgeçmeyeceğim. Asla.
Rahmini kurutacaksın. Zinhar çocuk sahibi olamasın bu hatun. Sultanım. Sultanım.
Ne bekliyorsun?
Lazım geleni yap. Yaparım. Yaparım elbette. Hatun. Gebe.
Emriniz nedir sultanım? Düşürelim mi?
Prenses! Prenses! Farya! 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 Ah Tanrı'ya şükürler olsun. İyi misiniz?
Madam ne oluyor?
Bilmiyorum, anlamadım. Birisi saldırdı, ben de kendimden geçmişim. Siz?
Nasıl olur? Git. Bütün ağaları, cariyeleri topla. Herkes gelsin. Çabuk. Herkes gelsin.
Sultanım, merak etmeyin. Farya Hatun hakkında lazım geleni yaptınız.
İnşallah doğru karar vermişimdir. İleride pişman olmayalım da.
Evet, vaziyet ortada. Gecenin bir yarısı birileri geldi bize saldırdı ancak ne yaptılar bilmiyoruz. Şimdi kim ne biliyorsa anlatsın.
Vallahi biz uyuyorduk Farya Hatun. Ben bir şey duymadım.
Ben de uyuyordum. Ben de. Tamam, madem siz uyuyordunuz. Nöbetçi ağalar. Siz de mi uyuyordunuz? Ha? Madem susacaksınız, susun. Siz beni korumak için buradasınız. Sultan burada verirsiniz hesabını.
Valide sultanımız geldiler.
Kösem Sultan mı? Gecenin bir vakti ne işi var burada? Anlat. Konuşsana. Anlatsana.
Bilmiyorum, yemin ederim başka bir şey bilmiyorum. Çok kalmadılar zaten.
Bu kadar öyle mi? Bir anda herkes kör sağır oldu. Çıkın dışarı. Çıkın. Ben eminim bir şey olduğunu ama ne?
Prenses? Kanamanız var.
Telaş edecek bir vaziyet yok Farya Hatun. Korkmayın. Müjdeler olsun.
Ne müjdesi?
Gebesiniz. Rabbim sıhhatle doğurmayı nasip eder inşallah.
Sen şunu bir daha desene hekim kadın. Doğru mu? Emin misin? Hamile miyim?
Tebrik ederim prenses.
Hamileyim. Peki Kösem Sultan neden geldi buraya?
Mutlaka bir sebebi vardır, öğreniriz. Siz şimdi bunları düşünmeyin. Bir bebeğiniz olacak. Bundan daha mühim ne olabilir?
Gel.
Sultanım.
Gülsüm Hatun. Hayırlar olsun. Ne haberler getirdin bana?
Farya Hatun'la beraber geldim sultanım. Hünkârımızı ziyaret edecekmiş.
Mahsus yapıyor Aspam. Haremde boy gösterip huzurumu kaçırmak istiyor.
Gece hadise üzerine hadise çıkardı. Evvela hepimizi kaldırıp ayağa dikti. Meğer Kösem Sultanımız gelmiş.
Valide Sultanımızın ne işi varmış orada gece vakti?
Ben de merak ediyorum Narin Kalfa. Epey geç bir vakitti. Uyumuş kalmışım, görmedim. Ağalar söyledi.
Hünkârım sizi bekliyorlar, buyurun.
Murat.
Farya haber vermeden geldiğine göre mesele mühim.
Ben beni görünce sevinirsin sanmıştım. Ama anlaşılan kafanda başka bir şey var. Ne oldu? Neyin var?
Münasip vakitte konuşuruz. Mesele acil değilse işlerim var.
Buraya ilk geldiğimde tek arzum ülkeme, topraklarıma dönmekti.
Eğer bir çiçeği alıp kendi toprağından başka bir toprağa ekersen, o çiçek boynunu büker, sararır, solar. Her çiçeğe yeniden hayat bulabileceği bir can suyu gerekir. İşte benim can suyum da sen oldun. Artık benim de kök salıp filizlenebileceğim bir toprağım var.
Canım benim gün ışığı. Ne hoş haber böyle. Sen bana canından can verdin.
Gecenin bir yarısı öğrendim. Sabaha zor ettim sana gelmek için. Murat, hala anlatmayacak mısın? Nedir seni bu kadar üzen?
Kardeşim Kasım hata yaptı. Ben de ona bir ceza verdim. Yıllar evvel bana yaptıkları gibi onu bir daireye kapattım.
Ben senin adaletine güveniyorum Murat. Nasıl üzüldüğüne bizzat şahit oldum. Buna mecbur kaldığın o kadar belli ki.
Faryat. Hayırdır? Pek sık gelip gider oldun. Şimdi hareme girmek için mi oyun oynuyorsun?
Beni kendine karıştırma. Öyle ya, oyun oynamak senin işin. Sana hesap verecek değilim. Şimdi çekil önümden.
Sen daha çok göreceksin beni karşında.
Ayşe Sultanım, Fahriye Hatun. Valide Sultanımız sizi dairesinde bekliyorlar. Zira haberi aldık.
Hayırdır Lalezar? Ne haberi?
Hayırlı haber sultanım. Herkes işitsin, bilsin ki hünkârımızın gözdesi Farya Hatun hamiledir. Mutfağa haber edin, lokmalar dökülsün, şerbetler dağıtılsın. Buyurun.
Gel.
Valide Sultan.
Yaklaş.
Şehzade Kasım'ın başına gelenlere çok üzüldüm. Umarım tez vakitte kavuşursunuz.
Evvela hamileliğin uğurlu kademli olsun. Hayırlısıyla hanedana bir evlat doğuracaksın.
Bunu istemediğinizi biliyorum sultanım. Mani olmanın yollarını aramışsınız. Belki de dün gece bu yüzden geldiniz yanıma. Fakat hamile olduğumu anlayınca yapacağınız her neyse vazgeçtiniz. Öyle değil mi?
Akıllı hatunsun vesselam. Cesaretlisin de. Fakat cesaretin ve aklın fazlası sahibine zarar verir. Bilhassa bu sarayda. İşittim ki hünkâr oğlumla evlilik hayalleri kuruyormuşsun. Vazgeç. Hayali dahi yasak. Harem defterine adım bile yazılmadı daha. Karnındaki bebeğe bel bağlama sakın. O bebek hanedana ait.
Doğar doğmaz alırım senden. Yüzünü görmeden, sesini işitmeden elinden gider.
Burası sizin dünyanız sultanım. İstediğiniz her şeyi yapmaya gücünüz yeter. Ama yapmayın. Çünkü benim kalbim sadece Sultan Murat için atıyor. Ve onun kıymet verdiği herkes benim için de çok kıymetlidir. En başta da siz.
İnşallah. Yaşayıp göreceğiz.